Soruda A B C üçgeninden bahsediliyor. A B C üçgenini çizelim. Çizdiğimizde bakın görüyorsunuz şu dikdörtgenin köşegeni olduğu ve orta noktası da bakın tam şurası, şu birim karelerin kesişim noktası. Bunun kenar ortayı söylenmiş, çiziyorum, yani tam buraya gelecek. Bu noktaya E diyoruz. Bizden D E uzunluğu istenmiş. D E uzunluğunu çizdiğimizde üç, iki, beş birim olduğunu görüyoruz. G ağırlık merkezi B noktasının G göre simetri B üssü. B noktasının G göre simetrini alırken zaten dik geliyor. Aynı doğrultuda altı birim daha devam ediyorum. B üssü burası. Benzer şekilde C noktasında G'ye göre simetri C üssü noktası. Aynen onu da devam ettiriyorum sekiz birim olarak. Ağırlık merkezi olduğundan altı ise burası üç ve buranın toplam uzunluğunun da altı olduğunu bildiğim için burası da üç. Benzer şekilde sekiz ise burası dört ve tamamı G C üssü sekiz olduğu için, çünkü simetrini aldım, aynı uzunlukta ilerledim. Buraya da dört kalır. B üssü C, C üssünün çevresi isteniyor. B üssü ile C'yi birleştirelim ve burayı da birleştirelim. Yani şu üçgenin çevresi isteniyor. Burası da doksan derece oluyor. Bakın burada bir altı, sekiz, on üçgeni var. Yani şurası boydan boya on. Ve bu bir ikizkenar üçgen. Çünkü bakın yükseklik aynı zamanda kenar ortay. O halde B üssü C de on. Dolayısıyla çevre on artı on artı buranın tamamı on altı. Yani çevremiz santim olarak verilmiş otuz altı santimetre. Bir A B C dik üçgeni çizmemiz isteniyor. Şöyle klasik bir dik üçgen çizelim. A B, A C dikmiş. Demek ki A köşesi dik olacak. O halde bu şekilde harflendirebilirim. A C kenarı üzerinde D var ve B D kenarortay. O halde D A C'nin tam orta noktası. A B kenarı üzerinde de E noktası var. C E kenarortay. Dolayısıyla E D A B'nin orta noktası. İki kenarortayın kesişimi olan burası E. Bu noktada kenarortayın kesişimi olduğu için ağırlık merkezi. Evet. Zaten biz G dedik. Burada da ona G deyin diyor. Demiş bulunduk. B C on iki. A E'nin iki katı G C eşit. A E'ye K dersem G C iki katı iki K. Zaten ağırlık merkezinin köşeye olan uzaklığı kenara olan uzaklığın iki katı olduğu için bakın burası da K olacaktır. Ayrıca E orta nokta olduğu için burası da K. Bizden B E'yi yani K'yı istiyor. A E C üçgenine dikkat edersek K'nın karesi artı iki T'nin karesi yani dört T kare eşittir üç K'nın karesi yani dokuz K'nın karesi. K'nın karesini eksi olarak atarsak dört t kare eşittir sekiz k'nın karesi. İki tarafı da dörde bölersek t kare eşittir iki k'nın karesi yazabiliriz. A B D üçgenine bakamıyorum. B D'yi bilmiyorum. Fakat A B C üçgenine bakabilirim. iki k'nın karesi yani dört k'nın karesi artı iki t'nin karesi yani dört t kare eşittir on ikinin karesi yüz kırk dört. Şimdi şurada dört t karenin sekiz k'nın karesine eşit olduğunu yazmıştık. Hemen burada dört t kare yerine sekiz k'nın karesi yazarsak bunları da topladığımda on iki k'nın karesi eşittir yüz kırk dört, yani k'nın karesi on iki. O halde kök alırsak k eşittir iki kök üç. G ağırlık merkezi C noktası etrafında saat yönünde, yani şu yönde alfa derece döndürülüyor. G noktası G üssü noktasına geliyor. Zaten burası alfa. Bunu C etrafında alfa derece döndürdüğümde o halde A C üzerine gelmesi gerekir. C G'yi uzatıyorum. G ağırlık merkezi olduğu için şurası A B kenarının orta noktası oluyor. kırk beş kırk beş doksan üçgeni altı ise A B de altı. Burası orta nokta olduğundan üç üç. üç altı Pisagor'u uygulayıp şuraya K diyelim. K C uzunluğunu bulabiliriz. K iki K, K kök beş üçgeni o halde üç, altı, K C uzunluğu üç kök beş olur. Bunun iki birimi buraya, yani iki kök beş buraya, kök beş de buraya gelir. G C uzunluğu ile G üssü C uzunluğu aynı. Dolayısıyla G üssü C de iki kök beş olacaktır. G noktasından dikiniyorum. Buranın kırk beş olduğunu biliyorum. O halde kırk beş doksan, burası da kırk beş derece. Hipotenüs iki kök beş ise kök ikiye bölersek paydayı kökten kurtarmak için kök iki ile kesir genişletiyorum. Buradan iki kök on bölü iki, ikiler sadeleşirse kök on buluyorum. Yani şurası kök on. Şu uzunlukta kök on. Şuraya da T diyelim şu noktaya. Bizden istenen G üssü noktasının B C olan uzaklığı. Zaten G üssü noktasının B C olan uzaklığı G üssü T uzunluğu, o da kök on.